yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı ve Türk halkının egemenliği ilan ettiği tarihtir.
Dünyaya kardeşlik mesajlarının verildiği gün yirmi üç Nisan günüdür.
Meclisi kuran, sarı saçlı, mavi gözlü ve bize çocuk bayramını hediye eden Atatürk'ü çok seviyorum.
Bugünlerin küçüğü, yarınların büyüğü, hep çalışıp öğrenen Türk çocuğum ben.
Çıkarırlar çocuklarım sizi. Sizler hepiniz geleceğin büyükleri, gülü ve aydınlığısınız.
Ülkesini çok seven, milletiyle övünen, hep çalışıp üreten Türk çocuğuyum ben.
Atalarımın izinden, ilkelerimin peşinden hiç durmadan yürüyen Türk çocuğuyum ben.
Bugünün çocuğunu yarının büyüğü olarak yetiştirmek hepimizin insanlık görevidir.
Memleketi asıl aydınlığa kavuşturacak olan siz çocuklarsınız. Kendinizin ne kadar önemli, kıymetli olduğunuzu düşünerek buna göre çalışınız. Sizlerden çok şey bekliyorum.
Atatürk diyor ki, bu milletin başında hiçbir kuvvet yoktur, hiçbir makam yoktur. Sadece tek bir makam vardır, o da milletin kalbi, vicdanı ve mevcudiyetidir.
Çocuklar geleceğimizin güvencesi, yaşama sevincimizdir. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Ey yükselen yeni nesil! Gelecek sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve sürdürecek sizlersiniz.
Çocuk sevgisi insan sevgisi için bir ihtiyaçtır. Çocuklar geleceğimizin güvencesi ve yaşama sevincimizdir.
Rengimiz farklı olsun, ayrı olsun dilimiz, ne de olsa dünyamız ortak gezegenimiz.
Sevgi ve dayanışma ortak ilkemiz olsun. Sağlıklı ve özgürce gönüller sevgi dolsun.
Aynı kıtadan gelip hep el ele verelim. Büyüklere barışı gelin de biz gösterelim.
Özgürlük ve bağımsızlık Türk milletinin karakteridir.
Özgürlüğün de, eşitliğin de, adaletin de dayanağı ulusal egemenliktir.
Bu millet bağımsızlıktan yoksun yaşamamıştır. Yaşayamaz ve yaşamayacaktır.
Bu gelen bizim bayrak. Yükseldi bak ünümüz, yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz.
Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere bugünü verene. Bizim için harcanan, boşa gitmez bu emek. Çünkü her çocuk yirmi üç Nisan demek.
Ulusal bağımsızlığımızın simgesi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yüz birinci kuruluş yılını ve Atatürk'ün çocuklara armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nı tüm çocuklarımızın ça- aydınlık ve çağdaş bir dünyada kardeşçe yaşamaları dileğiyle kutluyoruz.